bin dokuz yüz yılında Mahabad'da doğan Kazi Muhammed, Mahabad'ın önde gelen ailelerinden biri olan Vazi Ali'nin oğlu olarak dünyaya gelir. Çocukluğunda Kutuphane denilen din okulunda okumuş ve babasından temel eğitimi almıştır. Mahabad Vakıflar Dairesi'nin müdürlüğünü yaptıktan sonra babasının yerine kadılığa atanmıştır. on iki Aralık bin dokuz yüz kırk beş yılında Azerilerin özerkliklerini ilan etmelerinin ardından yirmi iki Ocak bin dokuz yüz kırk altıda Mahabad Çarçıran Meydanı'nda Kazi Muhammed'in öncülüğünde Mahabad halkı tüm Kürdistan parçalarından misafirler, K D P yöneticileri, aşiret reisleri ve peşmergeleriyle Mele Mustafa Barzani'nin de hazır bulunduğu merasimde Kürt ulusal bayrağının göndere çekilmesi, Milli Marş Ey Rakibinin okunması, dualar eşliğinde Mahabad Kürt Cumhuriyeti ilan edilir. Sovyetler dokuz Mayıs'ta İran topraklarından çekilince on yedi Aralık İran ordusu İngiltere'nin de desteğini alarak Kürt Cumhuriyeti'ni yıktı. İran devleti yöneticileri mahkumlara karşı şikayetleri olan tüm kişilerden kanıtlarını sunmalarını istedi. İki günlük askeri mahkemenin göstermelik yargılamalarından sonra Gazi Muhammed, Seyit Gazi ve Sedir Gazi ölüme mahkum etti. otuz bir Mart bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde Şafak vaktinde Cumhuriyet'in kurulduğu yer olan Çarçıran Meydanı'nda asılarak idam edildi. Gazi ölmeden önce Kürtlere yaptığı son vasiyeti günümüze ışık tutmaktadır. Gazi Muhammed'in vasiyetnamesi şöyle: Bağışlayan ve Yüce Allah'ın adıyla. Ey Kürt milleti, değerli kardeşlerim, zulüm ve baskı gören halkım, ben ömrümün son saatlerini yaşıyorum. Allah aşkına artık birbirinize düşmanlık etmeyin, sırt sırta verin. Zorba düşmana ve zalimlere karşı durun. Kendinizi düşmana bedava satmayın. Aziz Kürt milletin düşmanları çoktur, zorba ve acımasızdırlar. Her halkın, milletin başarı sembolü birlik, işbirliği ve dayanışmadır. Birliğini sağlamayan, uyumu olmayan her halk her zaman düşmanın baskısına maruz kalır, ezilir. Kürtlerin yeryüzünde yaşayan öteki halklardan eksik bir yanı yoktur. Hatta siz yiğitliğinizle, fedakarlığınızla baskıdan kurtulan halklardan daha ileridesiniz. Düşman işinin gerektiği kadar sizleri ister ve işi bittikten sonra size hiç acımaz, sizi hiç affetmez. Düşmanların baskısından kurtulan halklar da sizin gibiydiler. Ama onlar kurtuluş için milli birliklerini sağlamışlardı.
Yeryüzündeki tüm halklar gibi artık siz de ezilmeyin. Birlik olursanız, milli birliğinizi sağlarsanız, birbirinizi kıskanmazsınız, kendinizi düşmana satmazsınız, siz de kurtulursunuz. Kardeşlerim, artık düşmanlarınıza aldanmayın. Kürtlerin düşmanları hangi kavimden ve hangi gruptan olurlarsa olsunlar, düşmanımızdırlar. Merhametsizdirler, vicdansızdırlar. Size hiç acımazlar. Sizi birbirinize kırdırırlar. Yalan dolanlarla, para pulla sizi karşı karşıya getirirler. Kürt milletinin düşmanları içinde en zalimi, en melunu, en Allahsızı, en acımasızı Acem, İran'dır. Kürtlere yönelik her türlü suçu işlemekten geri kalmaz. Tüm tarih boyunca Kürtlere düşman olmuş, kin gütmüş gütmektedir. İsmail Ağa Simko'yu, kardeşi Cevher Ağa'yı, Mengurlu Hamza Ağa'yı ve daha nicelerini Kur'an'a yemin ederek kandırdılar, kalleşçe öldürdüler. Onlar Acemlerin kendilerine iyi davranacaklarına dair Kur'an üzerine ettiği yemine safça inandılar. Bugüne kadar olan tarih boyunca hiç kimse Acemlerin sözlerine sadık kaldıklarını, Kürtlere verdikleri sözü tutup vaatlerini yerine getirdiklerini görmemişlerdir. Küçük bir kardeşiniz olarak size diyorum ki, Allah aşkına birbirinizi tutun, birbirinize destek olun. Emin olun ki eğer Acem size bal veriyorsa mutlaka içine zehir katmıştır. Acemlerin yalan vaatlerine, sözlerine kanmayın. Eğer Kur'an'a bin kez el basıp söz verse de amacı sizi kandırmaktır, hile yapmaktır. Ben ömrümün son saatlerini yaşıyorum. Diyorum ki size doğru yolu göstermek için elimden gelen her şeyi yaptım. Canla başla mücadele ettim. Bu uğurda gevşek davranmadım. Şimdi de size diyorum ki artık Acemlere inanmayın. Onların Kur'an'a el basarak verdikleri söze inanmayın. Size nasihat ediyorum ki Yüce Allah aşkına vaatlere artık kanmayın. Çünkü onlar ne Allah'ı tanıyorlar, ne peygambere, ne kıyamet gününe, ne Allah huzurunda hesap vermeye inanıyorlar. Onların nezdinde Müslüman da olsanız Kürt olduğunuz için suçlusunuz. Onların düşmanısınız, malınız onlara helaldir. Benim verdiğim söz sizi kötü kalpli düşmanın eline bırakıp gitmek değildi. Ben geçmişimizi ve Acemlerin söz vererek hileyle kandırıp yakaladığı, öldürdüğü büyüklerimizi çok düşündüm. Onlar her zaman aklımdaydılar. Ve ben hiçbir zaman Acemlere güvenmedim. Ama onlar buraya Mahabad'a dönmeden önce yolladıkları mektuplarla, elçi olarak gönderdikleri ünlü Kürt ve Farslarla Acem devletinin Şah'ın kendisinin kötü amaçları olmadığına, Kürdistan'da bir tek damla kan akıtmayacaklarına dair söz verdiler. Onların verdikleri sözün neticesini şimdi siz kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Eğer aşiret reislerinin ihaneti olmasaydı, onlar kendilerini Acem hükümetine satmasaydılar, bunlar da bizim ve Cumhuriyetimizin başına gelmezdi.
Size nasihatım, vasiyetim odur ki çocuklarınızı okutun. Eğitim dışında bizim diğer halklardan hiçbir eksik yanımız yoktur. Halklar kervanından kopmamak için okuyun. Okumak düşmana karşı en etkili silahtır. Emin olun ki eğer uyumunuz, birliğiniz, eğitiminiz iyiyse düşmana karşı zafer kazanırsınız. Benim kardeşimin ve amca oğullarımın öldürülmesi gözünüzü korkutmasın. Amaçlarımıza ulaşana kadar daha bizim gibi birçok kişi bu yolda öleceklerdir. Eminim ki bizden sonra da başka kişiler riyakarca aldatılarak ortadan kaldırılacaklardır. Eminim ki bizden sonra birçok kişi bizden yetenekli ve bilinçli de olsalar, Acemlerin kurduğu tuzağa düşecekler. Ama umut ederim ki bizim ölmemiz bağrı yanık Kürtlere ibret olur, ders alırlar. Size bir diğer vasiyetim şudur. Halkın mutluluğunu isteyin. Halk sizin yardımcınız olursa eminim ki siz de Allah'ın yardımıyla başarıya ulaşırsınız. Sen niye başarılı olamadın diyebilirsiniz. Cevap olarak diyorum ki vallahi ben başarılı oldum. Ben vatanım ve milletim uğruna malımı canımı veriyorum. Bundan daha büyük bir başarı, nimet olur mu? İnanın ki ben her zaman Allah'ın, onu Resulü, vatanın ve milletin huzuruna yüz akıyla çıkacak bir ölümü istedim. Bu benim için bir zaferdir. Kardeşlerim, Kürdistan tüm Kürtlerin evidir. Her evde ev sakinlerine bildikleri iş verilir. Artık ötekilerin kıskanma hakkı yoktur. Kürdistan'da böylesi bir evdir. Eğer siz birinin bu evde çalışabileceğini biliyorsanız bırakın çalışsın. Onun işine taş koymak olmaz artık. Eğer omuzlarımda büyük sorumluluk olmasaydı ben de bugün dar ağacının altında olmayacaktım. Birbirinize karşı tamahkar olmayın. Bizim nasihatlerimizi yerine getirmeyenler sadece nasihatlerimizi yerine getirmemekle kalmıyorlardı. Bize tam bir düşman gibi davranıyorlardı. Şimdi onlar çocukları arasında ve derin uykudalar. Biz kendimizi halkın hizmetçisi olarak gördüğümüz için, halka hizmet ettiğimiz için dar ağacının altındayız. Ve ben son saatlerimi vasiyetimi yazarak geçiriyorum. Eğer omuzlarımda büyük sorumluluk olmasaydı ben de çocuklarımın arasında derin uykuda olurdum. Oysa ben şu anda ölümümden sonra yapmanız gerekenler konusunda nasihatlerimi yazıyorum. Ve eminim ki eğer sizden biri benim sorumluluğumu almış olsaydı şimdi o da dar ağacının altında olacaktı. Allah'ın rızasını almak için halkının hizmetkarı olan bir Kürt olarak omuzlarımdaki sorumluluk gereği aşağıdaki nasihatleri ediyorum. Umut ederim ki şu andan itibaren dersler çıkarır, nasihatlerime uyarsınız. Allah'ın yardımıyla düşmana karşı zafer kazanırsınız.
Allah'a, peygambere, Allah'ın selamı üzerine olsun ve Allah'ın yanında olan her şeye inanın, iman edin. İbadetlerinizi aksatmayın. Dini vecibelerinizi yerine getirmede güçlü olun. Aranızdaki birlik ve uyumu koruyun. Birbirinize kötülük yapmayın. Özellikle sorumluluk ve hizmet alanında tamahkar olmayın. Düşmanın sizi aldatmaması için eğitim seviyenizi yükseltin. Düşmana, özellikle Acem'e inanmayın. Çünkü Acem birkaç açıdan sizin düşmanınızdır. Dininizin, vatanınızın, halkınızın düşmanıdır. Tarih ispat etmiştir ki Kürtler aleyhine sürekli bahane aramıştır. En küçük suçlarda dahi Kürtleri öldürüyorlar. Kürtlere karşı her türlü suçu işlemekten geri kalmıyorlar. Bu dünyada birkaç günlük ve önemsiz bir yaşam uğruna kendinizi düşmana satmayın. Çünkü düşman düşmandır, düşmana güvenilmez. Birbirinize siyasi, maddi, manevi ve namus alanında ihanet etmeyin. Çünkü hain Allah'ın, insanların huzurunda suçludur. İhanet döner haini vurur. Eğer sizden biri ihanet etmeden işini yapıyorsa kendisine yardımcı olun. Kıskançlık ve tamah için kendisine karşı durmayın. Ya da Allah göstermesin, onun hakkında yabancıların ajanı olmayın. Bu vasiyetimde cami, hastane ve okullar hakkında yazdıklarımın yerine getirilmesini talep edin. Bunlardan yararlanın. Diğer milletler gibi baskı ve zulümden kurtulmak için mücadele etmekten geri durmayın. Dünya malı önemli değil. Eğer vatanınız varsa, özgür ve serbestseniz o zaman her şeyiniz var demektir. Malınız, mülkünüz, devletiniz, ülkeniz, saygınlığınız da olacaktır. Allah'a olan can borcu dışında kimseye borcum olduğunu zannetmiyorum. Ama eğer az ya da çok borçlu olduğum biri çıkarsa, ben geriye çok mal ve mülk bıraktım. Gidip varislerimden istesinler. Ey Kürt milleti! Birbirinizi tutmadığınız müddetçe başarılı olamazsınız. Birbirinize zulüm etmeyin. Çünkü Allah zalimleri çok erken yok eder. Zulüm ortadan kalkacak, bu Allah'ın sözüdür. Allah zalimden intikam alır. Bu sözleri kulağınıza küpe edeceğinizi umut ediyorum. Allah sizi düşmanınız karşısında zafere ulaştırsın. Sadi'nin buyurduğu gibi amacımız nasihattı, yaptık. Sizi Allah'a havale ettik, gidiyoruz. Halkının ve vatanının hizmetçisi Kazi Muhammed.